Herkese merhaba, ben Diyet Asistan diyetisyenlerinden Yaren. Bugün sizlerle viseral yağ nedir? Viseral yağlarımızı eritmenin yolları nelerdir? Bunun hakkında konuşacağız. Karın yağı olarak bilinen viseral yağ, karın boşluğunun içerisinde bulunan yağ çeşididir. Viseral yağ, göbek yağı olarak da adlandırılmaktadır. İç organların etrafını sarar. Deri altı yağdır ve cildin altında depolanır. Çıkıntılı bir göbek ve bel çevresi viseral yağlanmanın kanıtıdır. Viseral yağlanma birçok sağlık sorununu beraberinde getirmektedir. Çalışmalar aşırı viseral yağın yüksek tip iki diyabet, kardiyovasküler hastalık, insülin direnci, karaciğer yağlanması riskini artırdığını göstermektedir. Viseral yağlanmanın aynı zamanda bazı kanser türlerini tetiklediği de düşünülmektedir. Bütün bunların yanında viseral yağlanma, T N F alfa, interlökin altı gibi inflamatuar belirteçler üretmektedir. Zamanla bunlar iltihaplanmayı teşvik ederek kronik hastalık riskini artırmaktadır. Vücuttaki iltihaplanma kalp hastalığı için bir risk faktörü olan arterlerde plak oluşumuna sebep olabilir. Bu da arterlerdeki kanın pıhtılaşmasına ve kan akışının engellenmesine sebep olur. Koroner arterler pıhtı oluşumu gibi kalbi oksijenden mahrum bırakarak kalp krizine sebep olabilir. Viseral yağlanma aynı zamanda diğer organları da etkiler. Karaciğerde yağ birikmesine sebep olarak karaciğer yağlanmasına neden olur. İnsülin direnci ve tip iki diyabet için de risk faktörüdür. Düşük karbonhidrat diyetleri viseral yağları azaltmanın etkili bir yoludur. Yapılan bir çalışmada düşük karbonhidrat diyeti uygulayan kişilerin düşük yağlı diyet uygulayanlara göre yüzde on daha fazla viseral yağ ve yüzde dört nokta dört daha fazla yağ kaybettiği görülmüştür. Bununla birlikte ketojenik diyet de viseral yağlanmanın azalmasına katkı sağlayabilir. Ketojenik diyet karbonhidrat alımını ciddi derecede azaltır ve yerine yağları koyar. Bu da vücudu ketozise sokarak yağ yakılmasına destek olur. Ketojenik diyetlerin uzun süre kullanımı önerilmemektedir. Peki viseral yağlanmamızı azaltmanın başka bir yolu var mı? Tabii ki evet. Aerobik egzersiz yapmak. Düzenli aerobik egzersiz, viseral yağları azaltmanın harika bir yoludur. Aerobik egzersizler yağ yakımına destek olarak vücuttaki yağlanmanın azaltılmasına katkı sağlamaktadır. Yapılan çalışmalarda orta ve yüksek yoğunluklu aerobik egzersizlerin diyet olmadan bile viseral yağı azalttığı görülmüştür. Aerobik egzersizleri diyetle birleştirmek ise görülen etkiyi kat ve kat artırmaktadır. Çözünür lif tüketimi de viseral yağlanmayı azaltmakta etkilidir. Diyet lifleri çözünür ve çözünmez olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Çözünür diyet lifi sindirilmiş yiyeceklerin mideden bağırsaklara geçişini yavaşlatmaya yardımcı olur. Çözünür lifler kolona ulaştığında kısa zincirli yağ asitlerine fermente olur.
Bu yağ asitleri kolon hücreleri için önemli bir besin kaynağıdır. İştahınızı bastırarak viseral yağın azaltılmasına yardımcı olabilirler. Çalışmalar kısa zincirli yağ asitlerinin doygunluk hormon seviyelerini artırmaya yardımcı olabileceğini, açlık hormon seviyelerini de azaltabileceğini göstermektedir. Lif alımını artırmak için kuru baklagiller, yulaf, keten tohumu gibi yağlı tohumlar ve tam tahılları tüketebilirsiniz. Protein alımını artırmak da doygunluk hormonlarının artmasına yardımcı olur. Proteinler metabolik hızın artmasına katkı sağlar, bu da kilo kaybını ve viseral yağ kaybını teşvik eder. Yapılan birçok çalışma daha fazla protein tüketen kişilerin daha az viseral yağ taşıma eğiliminde olduğunu göstermektedir. Daha yüksek protein alımı ayrıca düşük beden kütle indeksi, daha yüksek H D L yani iyi kolesterol seviyeleriyle bağlantılıdır. Protein alımını artırmak için her öğüne bir protein kaynağı eklemeyi deneyin. En iyi protein kaynakları yumurta, et, tavuk, balık, süt ve süt ürünleridir. Eklenti şeker alımı da daha yüksek viseral yağlanmaya sebep olur. İlave şeker alımı yüksek kalori alımına yol açar, besleyici hiçbir değeri yoktur. Çocuklar üzerinde yapılan bir çalışmada bilim adamları diyette fruktozu aynı miktarda nişastayla değiştirmiş, bu durum bile karaciğer yağını ve viseral yağlanmayı azaltmıştır. Taze sebze meyve tüketmek, balık gibi protein kaynaklarını artırmak, ilave şeker alımını azaltmaya yardımcı olabilmektedir. Alkol alımını sınırlamak da viseral yağlanmanın önüne geçmek için en büyük adımlardan bir tanesidir. Gelelim trans yağlara. Bu yağlar bitkisel yağların hidrojenlenmesiyle oluşmaktadır. Trans yağ tüketimi yağlanmayı artırdığı gibi birçok sağlık problemini de beraberinde getirmektedir. Trans yağlar genellikle paketlenmiş gıdaların içerisinde bulunur ve kanserojenik etkisi vardır. Tüketimi mümkün olduğunca sınırlandırılmalıdır. Yeterli derecede uyumak ve stres seviyelerinin kontrol altına alınması da viseral yağlanmanın azaltılmasında etkilidir. Yapılan bazı çalışmalar probiyotik tüketiminin viseral yağlanmanın önüne geçmede etkili olabileceğini göstermektedir. Aralıklı oruç diyetinin de daha az kalori alımına sebep olarak viseral yağlanmanın azaltılmasında etkili bir diyet türü olduğu yapılan bazı çalışmalarda gösterilmiştir. Viseral yağlanmanın azaltılmasında etkili yöntemleri sizinle paylaştım. En önemlisi sağlıklı bir beslenme programı ile birlikte yağ oranınızı düşürmeyi hedeflemektir. Siz de diyet asistan diyetisyenleri tarafından yağ oranı bireysel olarak hesaplanmış diyet programlarıyla vücut yağ yüzdenizi düşürerek fit bir görüntüye kavuşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.